Arkadaşlar merhaba. on Eylül iki bin yirmi iddaa tahminleriyle karşınızdayım. Dünkü kuponlarımız yine çok güzel gitti. Bugün üç tane karşılaşma seçtim sizin için. İlk karşılaşmamız Lens Paris Saint Germain tekli, en çok oynanan maç, haftanın en çok oynanan hem Avrupa'da hem Türkiye'de. Paris Saint Germain'de birçok eksik var. Neymar, Mbappe, Icardi. Lens zayıf bir takım. Paris Saint Germain maçı kazanabilir. Maç golü de geçebilir ama ben maçla ilgili bir buçuk gol üstü demek istiyorum. Sürpriz arayanlar karşılıklı gol var ya da beraberlik tarzı da oynayabilir. Böyle bir tahminim var. Ama maçın gidişatı, maç başladıktan on beş yirmi dakika sonra oynamaya çalışın. Ben işi garanti almak istedim. bir buçuk gol üstü bakarsınız Lens de gol atar. İkinci kuponumuzda Brezilya Ligi'nden gece iki karşılaşma. Corinthians Palmeiras. Palmeiras çok güzel gidiyor. Ev sahibi gol yemez, hayır demişiz. Yani Palmeiras sıfır buçuk gol üstü. Bahia Grêmio karşılaşması, ev sahibi gol yemez, hayır. Grêmio da kötü gidiyor ama kötü gidişata bir dur demek isteyecektir. Geceden bir karşılaşma daha var. Vasco da Gama Atletico Goianiense, o karşılaşmada da sıfır buçuk gol üstü. Vasco da Gama'nın gol atma ihtimali çok yüksek. Arkadaşlar artık bundan sonra hafta sonu paylaşacağımız kuponlarla birlikte kaybetmek yok. Garanti maçlar verip devamlı kazanacağız. Kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol şans. Bir diğer videoda görüşmek üzere.